Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Arkadaşlar, amacımız dininizi yaşamak için Allah'ın bizlere yolladığı biricik Kur'an'ın yeterli olduğunu anlatabilmek. Gayretimiz bunun için. Eğer dinimi kemale erdirdim diyen Rabbimin ayetlerine rağmen hayır bize Kur'an yetmez diyorsanız o zaman çelişkilerin, problemlerin ve birçok yalanın içinde kendinizi bulacaksınız. Hadis savunucuları bize karşı kurdukları cümleler, hadisi inkar edenlere karşı kullandıkları cümleler Kur'an'a aykırı cümlelerdir. Öyle cümleler kuruyorlar ki sizi Kur'an yetmez diyebilmek için dünya ile ilgili, din ile alakası olmayan birçok soru soruyorlar. Örneğin tuvalete hangi ayağınla gireceğin Kur'an'da yazıyor mu? Ya da dışkı yenir mi? Kur'an'da yazıyor mu? Gibi dünyevi ve insanlığın gereği olan soruları dinin bir problemiymiş gibi soruyorlar. Halbuki dışkıyı yiyip yememek aklın gereğidir. Tuvalete hangi ayağınla gireceğin dinin meselesi değil, kaygan zeminin meselesidir. Mümkünse kaymayacağınız ayağınızla girin. Tedbirli girin. Geceleyin tırnak kesilmez. Aslında karanlıkta tırnak kesilmezdir. Seker nereye gittiği belli olmaz. Sayısız meseleyi sanki dinin bir problemiymiş gibi sizlere sunan bu din adamları arkasından da birçok vaatte bulunurlar. Allah Resulü buyurdu ki, halbuki Allah Resulü öyle bir şey buyurmaz. Neden? Kur'an'a aykırı. Ya da çok basit bir konuda Allah Resulü buyurdu ki, e lazım mı? Çok mu lazım? Allah Resulü onu buyurmasa yapmayacak mısın? Örneğin temizlik imandan gelir. Resul bunu söylemese pasaklı mı yaşayacaksın? Pisliğin içinde mi yaşayacaksın? Temizlik imandan gelir değil. Temizlik insanlığın gereğidir. İnancın ne olursa olsun temiz olmak zorundasın. Resul bunu söylemese olmuyor mu? İlle de Resulü konuşturmak isteyenlerin bilinç altındaki asıl problem sizlere arkadan zehirleri verebilmek için, iftiraları verebilmek için güzel cümleler ile yola çıkıyorlar. O kadar güzel cümleler kuruyorlar ki diyorsun ki ya bunu Resul söylemiştir. Söz çok güzel. Sözün güzel olması Resul'ün söylediğinin garantisi olamaz.
Fakat güzel sözler ile size hadisi kabul ettiren insanlar arkasından o hadislerle size haramlar ve helaller getirmeye başlıyorlar. Size bir takım vaatler vermeye başlıyorlar. Size bir takım hoşunuza gidecek donelerle geliyorlar. Ve o kadar güzel şeyler söylüyorlar ki insanların nefsinin hoşuna gidiyor. İşte huri meselesi ya da buna benzer meseleler. İşte her türlü zehir ve hurafeyi size kabul ettirebilmek için önce zararsız, masumane, güzel cümleler ile yola çıkıyorlar. Arkasından da öldürmek, gasp etmek, kırmak, dökmek, her şey serbest hale geliyor birçok hadis ile. Ee, karşılaştığım hadisleri Allah nasip ederse önümüzdeki aylarda Saklanan Hadisler isimli bir kitap ile sizlere sunacağım. Saklanan hadisler, hadis savunucularının işine gelmeyen ama kendi aldıkları hadis ilmine göre sahih hadislerden oluşacak. Kendilerinin en sağlam dediği hadislerden oluşan basit bir kitap hazırlayacağım. Saklanan hadisler. Ve siz dostlarım o kitabı elinize alıp karşınızdaki hadis savunucusuna diyeceksiniz ki, bak kardeşim böyle bir hadis varmış, bu hadis konusunda senin fikrin nedir? Kaynak bu, sağlam bir hadis. Size göre ravisi de sağlam, kaynağı da sağlam. Bu hadis konusunda fikriniz nedir? Ve böylece kendi savundukları hadisler ile onları düşünmeye çağıracağız. Onları akletmeye çağıracağız. Diyeceğiz ki bak kardeşim sen hadislere ihtiyaç olduğunu söylüyorsun. Bunlar en sağlam hadisler. Bu hadisler hakkında fikrin nedir? Vereceksiniz hadisi ve onu düşünmeye sevk edeceksiniz. O kadar ilginç hadisler var ki sayısız şaşıracağınız, şok olacağınız fakat bu mollaların işine gelmeyen hadisler. Sahih hadisler. Ama hiçbir yerde anlatamıyorlar. Hiçbir yerde söyleyemiyorlar. Ama kitaplarında mevcut. İşte kitaplarındaki bu mevcut hadisleri de sizleri tanıştırarak hadis savunucularına kendi inandıkları hadislerin içinde neler olduğunu ve niçin bunların terk edilmesi gerektiğini ispat etmeye çalışacağız. Bir tane hadis örnek vererek videoma geçmek istiyorum. Sahih Buhari'deki bir hadiste diyor ki, Resul durgun suya idrarını yapıp sonra oradan abdest almayı yasakladı.
Hadisteki problemi anlıyorsunuz değil mi? Durgun bir suya idrarını yapıp sonra da abdest almayı yasakladı. Şimdi bu hadisi doğru kabul edersek netice ne biliyor musunuz? Gökteki her bir sahabenin gökteki bir yıldız olduğunu iddia eden bu cübbeli tayfanın bu sahabesi bu hadise göre, ki bana göre iftira, durgun suya tuvaletini yapıyor, ondan sonra da aynı suda abdest alıyor. Nereden anlıyoruz bunu? Çünkü Resul hadisiyle bunu yasaklıyor. Durgun suya idrarını yapıp daha sonra oradan abdest almayı yasakladı. Anladınız mı? İşte bu hadislere sağlam diyen bu insanlar bu hadisleri sizlerle paylaşmıyorlar ama ısrarla savunuyorlar. <clears throat> Şimdi videomuzdaki hadis maalesef Sahih Buhari'den değil, Sahih Müslim'den değil, Sahih Cübbeli'den. Şimdi Sahih Cübbeli'den sahih mi sahih enflasyona uğramış bir hadisle sizi tanıştırmak istiyorum. iki milyon günah silme, iki milyon sevap kazandırma duası. Tabi bu dua arkadaşlar hadis. Kendi kafasından bu insanlar böyle şey uydurmaz. Cübbeli hocam iftira atmaz. Onun için ne söylüyorsa doğrudur. Bir ehli sünnet olarak buna iman etmeniz gerekiyor. Tabi ehli sünnetler iman edebilir. Sadece Kur'an diyenlerin iman etmesine gerek yok. Çünkü biz ehli sünnet değil, ehli Kur'an'ız. Şimdi bakın bu amcamız e, güzel aracının içinde bakın nasıl söylüyor.
Selamünaleyküm. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Her kim ezanı duyduğunda şu duayı yaparsa
Şimdi arkadaşlar ezanı duyduğunda şu duayı yaparsa. Ezan neydi? İnsanları namaz kılmak için camiye çağırma çağrısı. Hayyâles salam. Şimdi bu insanlar ezanın manasını biliyor. Ezan namaz için camiye gel çağrısıdır. Peki çağrıyı duyduğunuzda, daveti duyduğunuzda bir dua okursanız, size bir davetiye geliyor. Siz bu davetiyi aldığınızda bir dua okuyorsunuz. O davetin gereğini yapmaya bile gerek kalmıyor. Niye mi? Buyurun beraber dinleyelim.
merhaben bil kailine adlen merhaben bis salati ve ehle derse Allahu Teala ona iki milyon sevap yazar, iki milyon günahını siler, iki milyon da derecesini yükseltir. Vesselam.
Aleyküm.
Şimdi duydunuz mu arkadaşlar? Altı kelimeyi söylüyorsunuz. Bu altı kelimeyi söylediğiniz zaman altı milyon karınız oluyor. iki milyon günahınız siliniyor. Silindi. iki milyon da sevap kazandın. Eksi iki milyondan artı iki milyona geçtin. Oldu dört milyon. iki milyonda merteben yükseliyor. Adam ne kadar dipteyse, düşünün, adam o kadar dipte ki iki milyon mertebe yükseliyor. Bu sadece bir ezanda, bir ezanda bu altı kelimeyi söylediğin zaman alacağını söylediği iddia. Bunu kim söylüyor? Resul söylüyor. Öyle diyor. Resul dedi ki diyor. Arkadaşlar, aynı Resul'e inandığınıza emin misiniz? Kur'an'daki Resul böyle bir şey söylemez. Söylese zaten Kur'an'da yazar. iki milyon günahını siliyorsun. Siz ne halt yapıyorsunuz? Nasıl bir hayat yaşıyorsunuz ki iki milyon günahın siliniyor? Olunca mı silinecek, varsa mı silinecek? Önden peşin alacaklı mısın? Bu insanların Resul'e attıkları bu iftiralar arkadaşlar halen daha rağbet görüyor, halen daha beğeni görüyor, halen daha mutlu oluyorlar. Anlamak mümkün değil. Hakikaten anlamak mümkün değil. Arkadaşlar, neden Resulünüzü korumuyorsunuz? Allah'ın Resulünü neden bu tuhaf insanların elinden kurtarmıyorsunuz? İnsan elçisine, Resulüne, Allah'ın nebisine böyle bir iftira atar mı? Milyon kaç yıllık bir kelime? Milyon çıkalı kaç yıl oldu? Şöyle ispat etmeye çalışayım arkadaşlar. Etrafınızdaki Kürt arkadaşlarınıza sorun. Güneydoğulu, Zaza da olur, Kürt de olur. Sorun. Milyonun Kürtçesi ne? Nedir milyonun Kürtçesi? Hazar bin. Çar hazar dört bin. Tamam. Bin tamam. İyi de milyonun Kürtçesi ne? Ne diyecekler biliyor musunuz? Ki ben de onlardan biriyim. Milyon. Milyon. Daha fazla değiştiremezsin ki kardeşim. Milyon kaç yıllık kelime ya? Milyon kaç yıllık kelime? Resul içinde milyon olan bir hadisi nasıl söyler ya? Nasıl söyler? Allah'tan korkmazlar. Bize Resul düşmanı diyenler. Vallahi Resul bizim başımızın tacı.
Biz Resulün izindeyiz. Onun emanetine sahip çıkıyoruz. Resulün bize emaneti Kur'an'dır. İnsanın kullanma kılavuzudur. Ve sadece Kur'an'dan sorguya çekileceğiz. Bu insanların bu bıyık, bu sakal ve bu kaş ile söylediği söze bakın. İnsan hakikaten haya eder ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Çok basit bir video olarak görünebilir size. Arkadaşlar çok ciddi bir video. Bu çok önemli bir video. Burada Allah Resulüne bir iftira var, iftira. Bir iftira var. Ezanı duyduğunda altı kelimeyi söyleyince altı milyon karın olur mu ya? Bu insanların nasıl bir istikbal beklediğinin de ispatı. Buna inanan, bunu yaşayan insanların istikbalini siz düşünün. Durum ne olacak? Adamlar bize reddiye yapıyorlar. Bize peygamber düşmanı diyorlar. Biz peygamber düşmanıymışız öyle mi? Resulün düşmanı sizsiniz. Resulü koruyan da biziz. Resulün davasına can feda. Bizim ağzımızdan, bizim kitaplarımızdan, bizim eserlerimizden Resul'e iftira göremezsiniz. Allah'tan korkmaz insanlar. Resulümüzü bırakın. Dilinizi Resulün yakasından çekin artık. Şu çatal dillerinizi Resulün omuzundan, elinden, ayağından, yakasından çekin artık. Allah'tan korkun. Bunun hesabını mahşerde, mahkeme-i kübrada vereceksiniz. İki milyoncular, milyoncular. Milyoncu bunlar ya. Bunlar milyoncu. Gir ne istersen al bir milyon. Evet, çok popülerdi milyoncuların yılları. Ne alırsan al, gir, seç al bir milyon. Seç al bir milyon. Şimdi bunlar da aynı milyoncu oldular. İnşallah Japon pazarı olmazlar. Allah sana şükür ya Rabbim. Şimdi şuradan selam ve dua ile.